Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Melike İklim diye biri var. Adını Melo yaptı. Arkadaşlar ee, onunla biriyle maça gireceğiz. Arkadaşlar normalde dört karakteri yok. Bu onun ikinci hesabı. Normalde arkadaşımız altı bin kupa ama bu onun ikinci hesabı. İkinci hesabını oynuyor. Tamam, başlattım, yazalım videoyu. Tamam, yazdım yanlışlıkla. Tamam. Tamam. Başladı. Tamam. Başkadı. Yazdım ya. Evet, cevap gelmesini bekliyorum. Vallahi dedi. Evet. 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 Yüz. Arkadaşlar gerçekten on bin aboneyi çok istiyorum. Tamam mı? Ar- yanımda da oyun benim işimden Naz var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhaba.
Onun da kanalına abone olur musunuz?
Olursanız
Olursanız çok sevinirim. O da çok sevinir.
teşekkürler.
Arkadaşlar yazmasını bekliyoruz Melike İklim'in. Benim sınıf arkadaşım İklim diye biri var arkadaşlar. Onun... Bu ne ya? Neyse. Hadi hazırı çektik arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar şu an on bir bin altmış kupayız. Onu da söyleyeyim şimdi sizlere. Hemen şöyle. Ama hiç efsanevimiz yok arkadaşlar.
Saat on buçuk.
Ah ya. Uf. Alamadık ya hiçbir yükü. Çok moralim bozuldu ya. Ya şu Bibi var ya ya. Şu Bibi, heh, öldü o da, güzel. Zaten ona gıcık olmuştum. Of. Ee, kalan takım sayısı üç. Arkadaşlar e, ah, tamam. İkinci olma şansımız çok yüksek. Birinci olamayız belki ya. Onların şimdi on dört yükleri falan vardır. Evet. on üç yükleri var arkadaşlar ikisinde. Yani çok sıkıntı. Çok. Of of. Ha, ikisi beni oradan sıkıştırmayı mı planlıyor be? Evet, Tik beni öldürdü zaten. Neyse arkadaşlar. İkinci olduk. Artı yedi kupa. Ha, gördüğünüz üzere arkadaşlar şuradan kupamı da göstereyim. Ee, şurada yazıyor on bir bin altmış yedi diye. Şuradan görürsünüz. Ne yazmış? Oo yazmış arkadaşlar. Öyle yazınca. Arkadaşlar ne olursunuz on bin abone yapın ya. Çok bekliyorum arkadaşlar ya. Neyse. Ha arkadaşlar bu arada kulübümüze gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Ee, arkadaşlar kulübümüz tam elli beş kişiden oluşmakta. Şu en düşük kupalar sekiz. Arkadaşlar benim adım Mert Pro kulüplerde. Gördüğünüz gibi Yenilmezler bir iki üç diye bir kulübümüz var. Profil resmimiz böyle pembe bir kral tacı. Arkadaşlar başkanımız İkoliko adındaki biri. Yani gerçek adı onun İklim. Ama oradaki adını İkoliko yaptı. Neyse arkadaşlar. Ne yazmış bakalım. Ha, bana Emzi öneriyor. Doğru ya. Abi Emzi niye öneriyorsun? Yani ben Emzi pek sevmiyorum ya. Bazen canı bayağı az oluyor. Ha, gülücük attı.
Hazır. Oo, çok güzel bir kaçış yaptık. Şurada hemen saklanalım. Tamam. Melike İklim de doğdu. Arkadaşlar normalde bu çok küçük kupa değil. Ben size söylemiştim. Yani normalde altı bin kupalarda bu. Ama sadece burada düşük gösteriyor arkadaşlar. Ya öf hadi. Hayır hayır. Öf ya. Ah be. Dördüncü olduk. Eksi beş ya. Yazamadım ha. Eksi beş. Ya ultima çıktı. Evet. Evet. Ama kullanmaya fırsat bulamadın. Ultini. Neyse. Neyse. Hadi.
Oo arkadaşlar çok hızlı hesaplaşmaya kaldık. Çok iyi gidiyoruz ya. yedi yükümüz de var. Şunu da aldım. Tamam. Onları öldüreceğiz. Gelin lan, gelin lan. Gel lan. Oğlum gel, öleceksiniz zaten. Hmm, nereye gidiyorsun sen lan? Nereye gidiyorsun lan? İşte böyle alırız. Ve yine birinci olduk arkadaşlar. Ne yazmış bakalım? Ar yazmış. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Zaten video on bir dakika yirmi altı saniye falan oldu. Yeterli bence yani. on bir dakika bayağı yeterli, iyi. Video bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar on bin like'ı bekliyorum. Bak gerçekten bekliyorum. Sabırla bekliyorum arkadaşlar. Lütfen on bin like olun en azından. Hadi bay bay, öpüyorum. Dostça kalın.